Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa'nın Osman Gazi bölgesinden sesleniyoruz ve Osman Gazi bölgesinde yapı ve dekorasyon sektöründe faaliyet gösteren Akif Bey ile birlikteyiz. Şimdi Akif Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz.
Yani bu meslekte çekirdekten yetişmeyiz. Baba mesleğimiz. Yani 20 yıldır bu mesleğin içerisinde diyebiliriz. Bir fiil olarak da 10 yıldır kendi işletmemi yapmaya çalışıyorum.
Evet. Peki sizlerden yapı ve dekorasyon dediğimizde hangi hizmetleri alabiliriz?
Yani ev dekorasyonu kısmında boya badana, evin iç dekorasyonu, dış dekorasyonda da montalama tarzı, iş yerlerinde komple anahtar teslimi şeklinde. Genelde evin yani her noktasında bizi görebilirsiniz.
Evet, yapı ve dekorasyon dediğimizde aslında aklımıza gelebilen birçok işlem var. Bunlardan tabii ki başlıcaları evlerimizde ve iş yerlerimizde boya işlemleri olabilir ya da mantolama işlemleri olabilir ama bunun dışında da yapı ve dekorasyon aslında çok büyük bir sektör. Bu sektörün içerisinde birçok alt dal bulunuyor. Sizler de bunların dışında başka hizmetlerde bulunuyor mu?
Yani anahtar teslimi işlerine evin fayansları olsun, parkesi olsun, kapısı olsun, dolapları olsun. Yani müşterinin talebine göre evi şekillendirebiliyoruz. Yani o konuda yıkımı, yapımı noktasında müşteriye hizmetlerimiz sınırsız diyebiliriz.
Evet, zaten dekorasyon dendiğinde birçok sizden alabileceğimiz hizmet var ve siz de bunların tamamını aslında bize verebiliyorsunuz. Evlerde yapım ya da yıkım gibi işlemler de yapabiliyorsunuz. Bunun yanında parkeden mutfak dolaplarına kadar, duşakabine kadar aklımıza gelebilecek her hizmeti sizlerden alabiliyoruz. Peki bu hizmetleri verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Nelere? Öncelikle müşterinin istediği hizmete, yani nasıl bir ürünün kalitesi olsun, ürünün görseli olsun, yani müşterinin isteğine hitap etmeye çalışıyoruz. Önceliğimiz bu yani.
Yapı ve dekorasyon sektöründe faaliyet gösteren diğer firmalardan ayıran bir özelliğiniz var mı?
Neden biz? Çünkü müşterilerimiz kalite ve güvende, iş kalitesinde onları memnun edip tekrardan yine bize ikinci bir müşterinin dönmesi bizi tercih etmelerinin asıl sebebi diyebiliriz yani.
Evet, bir kişi sizden herhangi bir işlem yaptırdıktan sonra zaten çevresi de o işlemin güzelliğini ve memnuniyetini gördükten sonra tabii ki sizlerden hizmet alacaktır. Peki şu anda Osman Gazi bölgesindeyiz ama sizin hizmetiniz bu bölge için mi geçerli yoksa Bursa'nın diğer bölgelerine de talep geldiğinde karşılık verebilir misiniz?
Evet, Bursa'nın bütün ilçelerinde ve bazen Bursa dışı da çalıştığımız oluyor. Yani yakın zamanda Edirne, Yalova, Çınarcık gibi hizmetlerimiz de oldu. Yani Bursa genelinde her noktaya hizmet vermekteyiz.
Evet, hem Bursa aslında hem de Türkiye'nin diğer illerine de siz hizmet verebiliyorsunuz. Hizmetiniz sadece bu ilçe için değil, hatta bu il için de geçerli değil. Türkiye'nin 81 ilini anladığım kadarıyla talep geldiği takdirde karşılık verebilirsiniz.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani o konuda Yani müşterinin bize dönüşü ve bizim de müşteriye yapabileceğimiz hizmete göre değişebiliyor yani.
Evet, izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için bir sosyal medya hesabınız var mı?
Karakaş Yapı Dekorasyon olarak bütün sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirsiniz.
Evet, buradan faaliyetlerinizi de takip edebiliriz. Aynı zamanda sizinle iletişimde kurabiliriz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan tüm izleyicilerimize bizi tercih etmelerini tavsiye edebilirim.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de yapı ve dekorasyon sektöründe faaliyet gösteren güvenilir bir firmadan hizmet almak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Akif Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.